Selamünaleyküm arkadaşlar. Size yaşadığım ciddi bir mağduriyeti anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Yakın zamanda evime böyle bir kağıt geldi. Çağrı kağıdı. Savcılıktan gönderilmiş bu kağıt. Hayatım boyunca ilk defa böyle bir kağıtla karşılaştım bu arada. Bu kağıdın üzerinde daha önce kullanmış olduğum, yani 2-3 yıl önce kullanıp sattığım bir BMW aracın çalıntı olduğu ile ilgili ifademe başvurmak istiyorlarmış. Onunla ilgili bir bilgilendirme yazıyor. Emniyeti aradım. Polis memuru arkadaşa sordum durumu. Hani dedim neden böyle bir kağıt geldi benim evime? Ben bu arabayı daha öncesinde aldım, ekspertize soktum. Herhangi bir problem yoktu. Daha sonrasında da sattım dedim. E neden ben çağrılıyorum? Benimle ne alakası var dedim. Polis memuru arkadaş da bütün yani aracın eski sahiplerinin hepsini ifadeye çağıracaklarmış. Bununla ilgili benim de aynı şekilde ifademe başvurmaları gerekiyormuş. Bununla ilgili çağrılmışım. Neyse sonraki gün gittim. İfademi verdim. Daha sonrasında eve geldim. Yani durumu araştırmaya başladım. Hemen eski sahibini aradım. Yani Diyarbakır'dan almıştım ben bu aracı. Ben memur olduğum için İzmir'de çalışıyorken Diyarbakır'a gidip almıştım. Daha sonrasında da Antalya'ya tayinim çıktığı zaman da Antalya'da esnafın birine sattım. Neyse. Eski sahibini aradım. Sordum hani dedim böyle böyle bir olay geldi başıma. Yani ifadeye çağrıldım falan dedim. Araba çalıntıymış dedim. Sen dedim biliyor muydun böyle bir şey olduğunu falan diye sordum yani. Adam da kardeş benimle alakası yok. Hani ekspertize soktuğunu aldın. Araç o zaman orijinaldi. Şimdi mi çalıntı oldu dedi. Neyse daha sonraki araç sahiplerini aradım. Durumu anlattım sordum. Onların da haberi yok. Kimisi aracı dyno bile sokmuş. Kimisi pilot garaja, kimisi Yamanlar Oto Ekspertize sokmuş. Hepsinden orijinal olarak geçmiş. Kimisi sağ ön çamurluk söktak falan yazmış. Hepsinden orijinal olarak geçmiş. Araba 17 kişinin elinden geçmiş. 8 defa satış görmüş. Bakın sahiplik bilgilerine bakın. 17 kişi. Plaka değişikliklerine bakın. İstanbul, Mersin, Antep, Şanlıurfa, İzmir, Ankara, İzmir, en sonuncusunda da Antalya'ya gelmiş araba. 17 kişinin elinde çalıntı olarak gezmiş araba. Bu arabanın trafiğe çıkış tarihine bakın. Bak trafiğe çıkış tarihi 12.08.2010 yazıyor. Bu araba trafiğe çıktıktan bir gün sonra kaza yapmış. Bakın 13.08.2010 tarihinde ağır hasarlı. Ağır hasarlı olan aracın sadece sağın çamurluğu sök takmış. Bakın arabanın haberi bile var internette. Bakın Eskişehir'de trafik kazasına karışmış araç. Hatta bir tane ölü var, 8 kişi de yaralanmış. Tarihe bakın 14 Ağustos 2010 diyor. Görüyor musunuz? Yani sigortadaki hasar kaydından bir gün sonrasında haberlere de düşmüş araç. Ben bu aracı böyle buldum. Bakın şimdi plakaya bakın 34 yani İstanbul. Bu arabanın ilk trafiğe çıkış yeri ne? Bakın plaka il değişim listesi diyor. İstanbul 34. Yani bu araba Eskişehir'de büyük bir kazaya karışmış. İçinde bir kişi ölmüş, 8 kişi yaralanmış. Arabanın hava yastıkları açmış, araba perte çıkmış. Sonra arabayı kesip biçmişler. Yurt dışından gelen başka bir karoserle birleştirmişler. Yani araba 2010 yılında change yapılmış, şase numarası değiştirilmiş.
Ben bu olayı öğrendikten sonra yine pilot garajı aradım. Durumu anlattım. Dalga geçer gibi bizden change paketi almadığınız için hani şasi numarasını detaylı bir şekilde kontrol etmedik dediler. Sorumluluk bize ait değil dediler. Yani 10.000 TL değerinde bir change paketi varmış. Onu almam gerekiyormuş satın aldığım aracın çalıntı olup olmadığını öğrenebilmek için. Yani farkında olmadan change bir aracı orijinal zannederek almışım ve satmışım. Hani change diyorum ama kriminal olarak hala incelemede araç. Ama bu benim araştırmalarıma göre zaten change olduğu bariz şekilde ortada. Yani o araba ağır hasarı çıkartıp nasıl sadece sağ ön çamurluğu söktak olabiliyor? Muhtemelen adamlar bu kusuru gizlemek için kazalı görünsün diye muhtemelen sağ tarafından vurdular ya da farklı bir şey oldu. Sonuçta şasi numarası kaynaklı ya. Neyse Dyno bile aradım. Onlar zaten görmemişler bile. Yani sağ ön çamurluğa da orijinal demişler. Daha sonrasında Yamanlar Oto Ekspertis'i aradım. Bakın burası çok ilginç. Burayı iyi dinleyin. Yamanlar Oto Ekspertis'in Antalya şubesini aradım ama açan olmadı. Sonrasında genel merkezden Ferdi Bey'e ulaşmaya çalıştım. Önce telefonu bir kadına açtı. Kadınla konuştum. Yani zor da olsa, çok zor da olsa Ferdi Bey'e ulaştım bir şekilde. Durumu anlattım ama konuşmanın sonunda bana hani bizim baktığımız araç change olamaz dedi. Bizden sonra olmuştur ya da siz raporumuzu değiştirmişsinizdir dedi. Şok oldum yani. Niye raporu değiştirelim ki biz? Yani ben niye raporu değiştireyim? Ben zaten önceki sahibiyim. Raporun zaten PDF hali bende var. Telefondan açtım. Bakın iyice inceleyin şu an. Arabanın bütün bilgileri burada yazıyor. Aşağı iniyorum. Kaporta sayfasına geleyim be. Sağ ön çamurlukta çıkma parça yazıyor. Ne yazıyor burada? Kılıç sacı tadilat boyalı. Kılıç sacı niye tadilat boyalı? Niye? Neyse şimdi evrağı doğrulayalım. Başka bir telefon alıyorum elime şu anda. Kamerasını açtım. Bastım. Şimdi linke gidecek. Bakın sayfa onların sayfası. Onların doğrulama sayfası. Aynı evrak. Bakın bilgilerin hepsi aynı. Aşağıya doğru kaydırayım. Hepsi aynı. Kaporta sayfası. Yine aynı şekilde çıkma parça yazıyor. Kılıç sacı tadilat boyalı. Ben bu evrağı nasıl değiştireyim? Sizin sisteminizde görünüyor şu anda. Bakın QR kodla girdim. İşte iki evrak da yan yana. Gözünüzün önünde açtım. Şimdi ben bu evrağı nasıl değiştireyim? Sizin sisteminize erişim hakkım mı var? Şifrelerinizi vesaire hiçbir şey bilmiyorum ki ben. Nasıl değiştireyim ben bu evrağı? Sen aracı kaçır. Change olduğunu fark etme. Daha sonrasında insanlara iftira at. Benim evrağımı değiştirdiniz. Yok bana iftira atıyorsunuz. Böyle şey olabilir mi ya? Ben nasıl kendimi ispatlayacağım?
Ben kendi suçluluğumu nasıl ispatlayacağım? Ben sana geliyorum akıl danışmaya. Senin bana yaptığına bak. Neyse, sonuç olarak aracı sattığım kişi beni mahkemeye verecek. Ben aldığım kişiyi mahkemeye vereceğim. Dava dilekçem de burada zaten. Avukatım bir örneğini gönderdi bana. O da başkasını dava edecek. Böyle zincirleme şekilde davalar açılacak. Sonrasını artık ne olacağını Allah bilir. Araç bu şekilde yani 14 yıldır trafikte dolaşıyor. Muayeneden geçmiş, sigortası yapılmış, defalarca ekspertiz raporu almış. Sonra bir gün bir polis memuru arıyor sizi. Eskiden satmış olduğumuz araba change çıktı diyor. Siz de kendinizi hırsız olmadığınızı kanıtlayacaksınız. Ya ben nasıl kanıtlayayım arkadaş? Kanıtlamaya uğraşıyorum. Karşılaştığım muamelelere bakar mısınız? Neyse, bu yaşadıklarımdan sonra yani bir şey öğrendim. Türkiye'de hiçbir ekspertiz firmasına asla güvenilmez. Adamlar raporlarla oynadınız diyorlar. Kimisi change paketi almadınız diyorlar. Saçma sapan işler. Yani suç sizi değilse bile yükü sizin omzunuzda kalıyor. Lütfen bu videoyu paylaşın ki insanlar bazı ekspertizlerin ne olduğunu öğrensin artık. Bu olayın yalanlanması halinde çok daha güçlü kanıtlarla farklı bir video daha yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Yani kimse çıkıp bu olayı örtbas etmeye çalışmasın. Ferdi Bey'le olan telefon görüşmesinden sonra sinirden elimi de yaraladım. Neyse yani ben mağdur oldum.